Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Köy binası 17'nin son mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Yanlış duymadınız, bu mücadele köy binası 17'de son üçlenmemizi istenilen mücadele arkadaşlar. Sonrasında artık nasip kısmet olursa köy binası 18'de mücadele üçleriz. Hızlı bir şekilde videoya geçiş yapacağım. Bu mücadele Dünya Şampiyonası finallerinde Kronos'un finalde Filip'e atmış olduğu saldırı arkadaşlar. Yani saldırıya geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kronos Filip'e saldırırken Dünya Şampiyonası finallerinde Espor modunda saldırmıştı. Bizden normal mod olarak bu düzeni üçlememizi istiyor. Yani bu düzenin Espor modunda bu saldırıyla üçlendiğini görünce yani bir yerden sonra diyorsunuz bu adamlar neden orada, anlıyorsunuz arkadaşlar. Espor modunda final maçında o kadar stresin altında bu saldırıyı yapmak, yemin ediyorum her baba yiğidin harcı değildir. Ben size söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. Bir de şunu da başta söyleyeyim. Bildiğiniz gibi ben kalemle saldırıyorum arkadaşlar. Kalemle saldırdığım için, tek tık saldırıya attığım için önceden de tazı balon saldırısını zor atıyordum. Bu tarz çok fazla varyasyon gerektiren saldırıları kalemle rahat atamıyorum arkadaşlar. Çok zorlanıyorum. Taktiği biraz ben zorlandım yaparken. Ama siz basitçe yapacağınıza eminim. Zaten tek tek nerede ne atacaksınız hepsini söyleyeceğim. Dediğim gibi köy binası 17'nin son mücadelesi. Emeğe saygı, 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hype puanınız varsa hype puanınızı da alırım. İçerik ve destekle ücretsiz bir şekilde Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek üçlenmesine geçiş yapalım. Normal mod olduğu için daha kolay arkadaşlar. 3 balon okçu kulesine atıyorsunuz. Sonrasında üst tarafı görünmez yapıyorsunuz. Büyücü kulesi, okçu kulesi, çoklu havan, monolit, depremler, koruyucu, alev topu, 5 şifacı, koruyucu atıyorsunuz. Kahramanlar salonunun biraz köşesinden gönderin, yoksa hapşırık yem oluyor. Kraliçe, golem, süper kırıcı, duvar açıyorsunuz. 4 şifacı da buradan gönderiyorsunuz. Sonrasında golem önde, kraliçe arkada.
Bu arada bombacı Mülayim Kulesi'ni görünmez yapıp roket balonlarını sallıyorsunuz. Kara hava X'e indikten sonra alev atısını gönderiyorsunuz oradan. Alev atısı rahat rahat yürüyüşüne başlıyor. Kraliçeye odaklanıyoruz tekrardan. Klan Kalesi geliş yönüne zehir büyülerini yapıştırıyoruz. Hem kral hem klan kalesini orada alıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir mevzuda şampiyonu da almanız gerekiyor arkadaşlar burada. Kraliçe şampiyon da alacak. Roket balonlarıyla orada iki tane roket balonuyla büyücü kulesini indiriyoruz. Kraliçe üst tarafa doğru gelecek şimdi. Oradan şampiyon da alacak. Donmuş ok sayesinde rahat bir şekilde bir yandan koruyucu yürüyüşüne devam ediyor. Artık kraliçeyi çekebiliriz. Üstten doğru gireceğiz. Buz golemi, kral, kraliçe, duvar kırıcı, rakip kraliçenin o tarafa doğru geçiş yapacağız. Kral zaten bizi tanklayacak. Kırıcıyla duvara yol açtık. O arada zaten yine donmuş ok sayesinde kraliçe rakip kraliçeyi de alıyor. Artık iş şampiyona kalıyor arkadaşlar. 3 adımı gerçekleştirin. Alt taraftan şampiyon özelliği istediğiniz yere artık roket balonlarını teker teker savunma başı gönderebilirsiniz. Kraliçe özelliği de mevcut. 3 buz büyüsü mevcut. Görünmezlik büyüsü mevcut. Mızraklarla zaten uzaktan aldı. Daha alev atısından çıkacak askerler var. Kraliçe özelliği. Bir buz büyüsü orada. Cehennem Kulesi'ne. Roket balonlarında. Daha erken göndersem daha az hasar alacaktı. Bir buz daha attım. Dediğim gibi normal saldırı olduğu için, normal modda olduğu için büyü bile artıyor. Bir de alev açısı bile açılmadı. Kalemle takip etmesi cidden zor. Bir üst, bir sol, bir aşağı. Geldik köy binası 17 son mücadelesi videosunun sonuna. 2 saniye izleyip like atarak hem kalan videoda destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın. Hoşçakalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.